Hilmi, gelsene senden bir şey konuşalım.
Hilmi? Ne diyeceğim bak.
Ne oldu Ali? Bir eksik mi kaldı? Halledelim.
Yok ya. Öyle bir şey değil. Yani bu yaşadığımız süreçte gerek babamın ölümünden sonrası olsun, gerek cenaze işlemleri olsun.
Bak Ali, öyle teşekkür edeceğim falan deyip benim canımı sıkma. Ne dedik? Senin babansa bizim de abimiz.
Ya tabii ki öyledir de işte. Benim tabii ilk kez babamız öldüğünde her şeye yetişemedim haliyle. Yetişemezdim de zaten. Senin sayende her şeyi kolayca hallettik. Allah razı olsun.
Ben babamı erken kaybettim Ali. Anam bir kenarda ağlarken küçük başımla odanın kapısından babamı üstünde beyaz örtü varken izledim. Üstünde kolum kadar bir bıçak vardı. Bıçak ne işe yarayacak diye düşündüm en başta. Kesmezlerdi babamı herhalde. Sonra yine baktım babama. Kapı gibi adam. Ben nasıl sırtlarımda taşırım bu adamı, gömerim diye ağlamaya başladım. İşte tam o anda Şerif abi vurdu sırtımı. Kenara çekil bakalım delikanlı dedi. O, Tahsin abi, bir de mahalleden birkaç delikanlı alıp götürdüler babamı. Anamın yanına koştum hemen. Babamı götürüyorlar demeye. Bir baktım anam da yanlarında. Sağ olsunlar. Her şeyi hallettiler. Yıkattılar, gömdüler. Bana sadece anamın yanında ağlayıp uyuyakalmak düştü Ali. Sonra bir uyandım. Babamı gömmüşler. Anam yemek yapıyor. Ondan işte Ali, bak sakın teşekkür ederim falan deyip canımı sıkma benim, tamam mı? Senin babansa bizim de abimiz.
Allah razı olsun.
Feyyza, benim bu konudaki tavrım belli. İki bacaklıysa sevgili olurum, dört bacaklıysa yerim, altı ve fazla bacaklıysa kaçarım ben aga, kaçarım.
Kartal, sen bir şey yap oğlum o zaman.
Vallahi hanımım benim çekirgelerle ilgili travmam var. Bir keresinde tarlada çekirgeler saldırdıydı bana.
Oğlum sizin yerinize erkek diye yanımda ken bebeği gezdireyim. Yemin ederim daha iyi ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu, vurdun mu?
Aa, az ileri kaçtı hanımım. Kaldı iki hakkın.
Mario mu lan bu? Bir sus. Hadi.
Yine kaçtı Feyyza.
Ay ya, sanki Evren'in ilk 10 dakikasını yaşıyorum. Yemin ederim böyle bir stres yok ya. Şimdi vuracağım. Şimdi vuracağım. Sakin olun lan. Sakin olun. Sakin olun.
Friendly fire! Friendly fire! Nasıl çekirge lan bu?
Üçten fazla zıplayınca özgüveni yerine geldi. Şova kalktı pezevenk.
Kusura bakma. Makas aldı lan. Hayvan resmen benden makas aldı.
Jedi bu Jedi. Af dileyelim de bizi himayesi altına alsın.
Aha içeri kaçtı. Bir kaybedersek neler yapar müşteriye. <laughs> Deniz koş. Deniz yapıştır. Koş. Hanımım koş.
Arkadaşlar bence dağılalım, öyle daha kolay buluruz.
Zaten dağıldık anasını satayım. Feyyza, dağılması mı kalmış bu işin?
Cahil cahil konuşma. Hanımım, hiç mi elin filmi izlemediniz? Bir dağılırsak hepimizi tek tek ayıklar.
Ya koskoca mekanda küçücük çekirgeyi nasıl bulacağız ya? Hı? Yok artık. Bu kadarı da çok fazla.
Senden iyi çalıyor lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor la. Sıkıysa gitsin misketi çalsın. Aha, hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım. Bence artık profesyonellerden yardım isteme zamanı geldi.
Çekirge diye küçümsemeyin. Kimilerine göre kıyamet alameti bu hayvan. Eğitip eşli batakta kendine eş yapan var. Reymen gibi kağıt sayıyormuş. Ben diyenlerin yalancısıyım.
Allah Allah ya. Peki biz içeriye ne zaman girebiliriz?
2-3 saat uğramayın. Daha sonra istediğiniz zaman girersiniz.
Hay Allah. Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. O zaman ben alışveriş yapayım, abimlere öğle yemeğine gideyim ya.
Ulan bizim iş hariç her iş karizmatik. Sorsam böcekle uğraşıyor ama tipe bak. Ghostbuster başımıza sanki.
Oğlum çekirge de küçümseme lan.
Lan!
Bak bir keresinde köydeyken kestirme olsun diye eve yoldan değil de tarladan gideyim dedim. Halbuki annem 50 defa uyarmıştı sakın tarladan gitme diye. Çekirge sürüsünün saldırısına uğradım. Mermi gibi göğsüme göğsüme vurdular. O olaydan sonra bir hafta yemek yemedim, bir ay kimseyle konuşmadım.
Aman sen de anne sözü dinleseydin Kartal.
Eğer annemin sözünü dinleseydim şimdi bambaşka bir kartaldım.
Ya arkadaş göster diyorum, göster. Bakacağım.
Manyak mısın kardeşim? Ne demek göster? Büyük mü küçük mü bakacağım?
Ya beyefendi ben mi koyuyorum kuralları? Göstermek istemiyorsan kafadan 2 lira ver, geç.
Tövbe estağfurullah.
Ver. Hayret bir şey. Sanki ben görmek istiyorum. Emmi! Bulmak istediğin gibi bıraktın mı?
Bulmak istediğim gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumun abazası.
Metin Özdemir. Sıhhi tesisatçı. Boy 1.75. Kilo 76.5. En sevdiği yemek sokak lahmacunu. En güldüğü şey komik düşen insanlar videosu. Her esnemesinin sonunda burnunu çekmesi. Her endişelenmesinde tırnağını yemesi. Her öfkelendiğinde senin ben ananı sikeyim demesi. Attığın her adım, aldığın her nefes, ettiğin her küfür, döktüğün her gözyaşı, yolladığın her bakış, saçının her teli, elinin her parmağı, bıyığının her kılı, vücudundaki her hücre beni ben yapıyor be Metin.
Yalan.
Yine ne var? Deprem olsa sana sanacağım ha, kapı eşiği. Girsene içeri.
Bak böyle konuşma, Çin'e giderim, bütün Çinlileri zıplatırım, deprem olur ha, sebep olma. Ney? Ha sen şeyi diyorsun, şu adamı diyorsun sen. Vallahi ya kimdi o adam?
Kim? Zeki mi?
Ha orasını bilemem. Şu çiçekli olan, elinde çiçek olan, embesile benzeyen.
Metin.
Yalan mı kardeşim? Annesinden iyi mi bileceksin?
Nasıl?
Teyze, Zeki için Zeki diyorlar, doğru mu?
Yok kızım, biraz alıktır. Zeki olsun diye adını da Zeki koyduk. Ama yemedi.
O kimdi? Metin ne yapıyorsun?
Biliyoruz da konuşuyoruz kızım. En taraflı tabirle alık, anası dedi.
Saçmalama ya.
E alık adamı niye işe aldın?
Ne?
Çok çalışır, az para ister diye.
Sonuç?
Çok çalışamıyor, anlaması kıt ama az para istiyor diye tutuyorum.
Metin kim bu insanlar?
Ben bakkalıyım. Her gün abur cubur alır. Kalpten gider bu adam. Çok yaşamaz. Tavsiye de etmem.
Metin.
Vallahi merak edilecek bir şey yok. Her zamanki gibi. Güneşte fazla kalmış Charleston biberi.
Bu kimdi acaba?
Sünnetçisi.
Metin ne yapıyorsun?
Tamam ebesi, bu kadar yeter.
Paramız?
Vereceğim ben sana sonra. Haydi.
Metin ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Yemeğe çıkacağın adamı tanı diye yapıyorum lan.
Ben aradım, hayır dedim canım, sağ ol. Geri zekalı.
Vallahi mi lan? Emrah ulan Emrah.
Ya Koçero, Eda adamı hayır demiş ya. Ben sana söyleyecektim rezil olma diye ama yetişemedim mi? Ayıp lan ayıp. Nimet bu?
Feyyaz da ileriyi hiç düşünmüyormuş ha. Ben herhangi bir organımda sıkıntı olur diye Afrika'da kabile kiraladım. Tabii ihtiyaç oldukça gidip onlardan alıyorum. Mesela eskiden ben keldim. Tabii gittim kabile büyücüsünün saçlarını kendi kafama ektirdim. Bak buna da Zulu dalgası diyorlar.
Hadi ya.
Tabii canım.
Feyyaz Bey'in tahlil sonuçlarını bekleyenler.
Biziz doktor bey.
Hilmi Kazmıkçı.
Benim.
Feyyaz Bey'in böbreğiyle doku uyumunuz maalesef olumsuz.
Ne demek olumsuz ya? Hilmi'nin hayatında olumsuz bir şey olmaz. Duymamış olayım. Sen al şunu, onu olumluya çevir.
Ne yapıyorsunuz siz Hilmi Bey?
Ya al, kim görecek ya? Al yiyenlerime çorba içirirsin. Al sen onu olumlu yap.
Ben tahlil sonuçlarını değiştirsem bile olmaz. Böbrek nakli yapamayız.
Nasıl ya? Böyle liseden akil olmuş öğrenci gibi diğer organlar benim böbreğimi dışlar mı? Onu döverler mi? Yoksa karaciğer, dalak falan benim böbreğimle alay mı eder? Bunu mu demeye çalışıyorsun?
Aferin, aynen öyle.
Bana böyle anlatın işte. Öbür türlüsünü ben anlamıyorum.
Feyyza Özdemir.
Benim doktor bey, benim. Nasıl çıktı test sonuçlarım? Kazanabildim mi?
Kaydırma yapmışsın. İdrar tahliliyle kan tahlilini karıştırmışsın. Kızım sen manyak mısın? Niye bu şırınganın içine işedin?
Allah kahretsin ya. ÖSS'de de kaydırma yapmıştım. Yoksa Boğaziçi garantiydi doktorum.
Tabii tabii.
Bitiririm lan, bitiririm lan seni. Ulan dördüncü sucuk alışı şerefsiz. İki tur atıp buradan sucuk mu alıyorsun lan sen?
Çok beğendim abi de.
Abinin beğendin öyle mi? Nerede lan sucuk? Nerede lan? Göbeğine mi sakladın? Nerede? Gel lan şuna. Nerede lan sucuk? Sepet boş. Sucuk nerede lan? Nerede lan? Sucuk nerede?
Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum sen ruh hastası mısın lan? Dönüp dolaşıp topladığın sucuklarla sucuk ekmek mi yapıyorsun lan burada sen? <laughs> Lan vallahi tebrik ederim seni. Beleşçiliği bambaşka bir yere taşımışsın. Bekle. Ulan sen var ya bir sucuk, iki sucuk. Al bakayım seriyi tamamladım. Kaybol, kaybol.
Mangal da adettendir. Pişirirken bir iki de kendin götürürsün. Beyefendi, anketimize katılır mısınız acaba? Anket sonunda küçük bir hediyemiz de olacak.
Sor.
Size 10 adet kısa sorum olacak. Ardından elimde görmüş olduğunuz şu küçük numuneyi size hediye edeceğim. Şimdi başlayabiliriz. İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Buyurun, teşekkür ederim.
Erkekler işte. Ama her erkek öyle değil. Sucuk ikram edeyim.
Yok, teşekkür ederim. Bu aralar yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Biraz balık etliyim de malum.
Aa, balık etli misiniz?
Hı hı.
Ben de balık et. Kusura bakmayın efendim, sucuk takıldı. Ben de balık etliyim. Hemşeri çıktık. Balık etin neresindensiniz?
Oha! İşe yaradı deme.
Pardon, bakar mısınız?
Hanımefendi ben tezgahtar değilim. Yok lan. Hanımefendi ben tezgahtarım. Yalnız bir saniye izin istiyorum. Bu da mı olmadı abi?
İçime sinmedi.
İçine. O zaman sen şunları tut bakayım. Tut tut tut. Sen alışverişe değil gezmeye gelmişsin koç. Yemin ediyorum boş beleş insansın lan sırık. Bas git. Hanımefendiciğim nasıl yardımcı olabilirim?
Ben hallederim.
Öyle tahmin etmiştim.
O an Ali Metin'e baktığında birçok şey gördü. Gömleği süveterin dışına çıkan tezgahtar kıyafetiyle bile mağazadaki herkesten daha şık olduğunu. Kendisinin hayal bile edemeyeceği edepsiz şakaları Metin yapınca kızların nasıl kıkırdadığını. İnsanlarla bir ayda kuramayacağı samimiyeti Metin'in nasıl bir günde kurduğunu. Ama en önemlisi Metin 35 yıllık Ali idrak etti ki Metin yanlış bir şey yapmaktan korkmadığı için insanlar onu böyle hoş görüyordu. Ve Ali o an hayatında ilk kez yanlış bir şey yapmanın o kadar da kötü olmadığını düşündü. Fakat kısa bir süre sonra bunu düşünmek için daha ters bir zaman seçemeyeceğini anlayacak. Ama şimdi değil. Kısa bir süre sonra.
Kusura bakma Yiğit kardeş. Seni de sürükledim böyle peşimden.
Ne demek canım? Biz de bir işe yarayalım.
Anons için bir şeyler yazmak lazım.
Cenazeyi duyurmak için.
Evet. Eşi dostu çoktu. Şimdi duyurmazsak darılırlar. Mahallemizin esnaflarından Tahsin Özdemir Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Yok ya, bu çok düz oldu. Mahallemizin medarı iftarlarından Hamiyet'in kocası Ali Metin Feyza'nın babası her daim Beşiktaşlı eski mühendis Tahsin Özdemir. Nasıl?
İyi abi, güzel.
Ya bir şeyler söyle Yiğit. Geldin bir işe yara ya.
Tamam abi, güzel işte böyle.
Hadi hadi yardım et.
Şimdi mahallemizin esnaflarından iyi.
Evet.
Yalnız kocası yerine eşi desen daha şık olur.
Eşi, tamam.
Bir de eski demeyelim de emekli mühendis diyelim bence. Bu Beşiktaşlı hadisesinden dolayı da Fenerbahçeliler falan cenazeye gelmemezlik etmez değil mi?
Yok ya. Rahmetliyi çoğu insan oradan tanır. Adam aslı Beşiktaşlı. Mahallenin çoğu onun mühendis olduğunu bilmez zaten. Bu yüzden gelmeyecekse de varsın gelmesin birader. Allah Allah. O kadar olduk mu ya Yiğit?
Tamam abi, sen bilirsin.
Bizim cenazemizi nasıl duyuracaklar acaba Yiğit? Hı? Peşimizden ne diyecekler? Dua mı edecekler, küfür mü? Ben şimdilik tam ortadayım. Sevmeyen de çok. Sende durum nasıl?
Valla benim durumlar da pek iyi değil. Ama bir 10 küsür seneye düzelteceğim.
Senin durumun bayağı kritikmiş. Anons edelim. Kaybımız büyük. Of Tahsin of. Çok erken gitti rahmetli.
Feyyza ben erken kaçıyorum.
Feyyza Hanım diyeceksiniz. Nesini anlamıyorsunuz bunun?
Feyyza, benim ben Deniz.
Adı Deniz olanlar hanım diyemiyor mu? Otoriteyle ilgili bir sorununuz mu var? Gezenleriniz hariç. Ne? Ne? Ne?
Feyyza senin canın bir şeye sıkılmış.
Falına bakayım mı? Aklın dağılır.
Deniz Bey, sizin yapacak bir sürü işiniz vardır. Çıkabilirsiniz dışarı.
Yok yok, senin canın bir şeye sıkılmış.
Aa, <laughs> madem falda çıkmış sinirleneyim ben o zaman.
Ama her şey yoluna girecek şu vakte kadar.
Her fal bakan aynısını yapıyor yani.
Biri var Feyyza. Çok seviyor seni. Gelip konuşamıyor. Çekiniyor. Ama çok seviyor. Karşına geçip seninle açık açık konuşmayı çok istiyor. Ama işte cesaret edemiyor Feyyza.
Hadi be.
Ben falın yalancısıyım. Nasıl? Geldi mi keyfin yerine? Ben gittim o zaman.
Selamünaleyküm abi. Bizi Yiğit Bey gönderdi.
Datoliti neye yükleyeceksiniz?
Metin.
Abi şunu alırsak.
Taşak mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Estağfurullah abi, elimi sürmem.
Bak.
<laughs> Bu ne lan? Abi gözünü seveyim, biz bunu alamayız ki. Bizim o kadar yerimiz yok. En fazla 2 varil.
Amatör müsünüz oğlum siz ha? Uğraştırmayın beni. Ya malın tamamı ya hiç.
Lan götümüze mi sokacağız 6 varil Dragiç'i? Yerimiz yok diyoruz sana. Üstü kalsın lafından niye anlamıyorsun lan sen? Ne biçim esnafsın? Bir güler yüz, bir günaydın de be oğlum.
Tamam abisi, sen de abartma, şey yapalım. Alıyoruz.
Gençler, 3 saat müddetiniz var. Gidin ne bulursanız bulun, gelin nevaleyi alın götürün. 3 saatin sonunda bir dakika beklemem. Oğlum paramı nasılsa peşin aldım ben. Son 3 saat.
Yalnız öyle manipülasyona gerek yok yani. Son 3 saat falan kursiyet mi başlıyor? Nedir yani abi? Tamam abi, hadi.
Onu nasıl becerdim lan?
İhbar var, arama yapacağız. Açın kasayı.
Hadi ya. Şu kimliği bir göreyim aslanım. Memur Bey, arabada Detroit'te nerede var. Ya kim ihbar etti bizi? Kim ele vermiş olabilir abi?
Metin. Amirim ben size vagonu göstereyim, açayım. Açıyorum. Mal, mal.
Demek beyaz ha?
Salak mısın lan? Ne bu?
Suni gübre amirim.
Diğerlerini de aç.
Tabii. Korkacak bir şey yok. Bunlar şey, bunlar ya dinamit ya.
Geri çekil.
Amirim, amirim. Silah görünce ben panik oluyorum. İndirin onu lütfen. Burada şey var ya, dinamit bu. Doktrin bu. Dinamit değil, dinamit benim kardeşimin yüzünden ağzıma takıldı. Lan Metin Allah seni. Bu ne lan? Bu ne böyle kim oldu lan? Kapat üstünü.
Neden gözaltına alındın?
Ha? Ne bileyim.
Bir şey var mı?
İftira atıyorlar, biz yapmadık. Hamiyet teyze! Tahsin amca dükkandaki damla göz içindeyiz. Sakın kullanmasın kimse.
Göz içindeyse ne içinde kız?
Arkadaşım arka taraf 3 kişi. Niye sıkıştırıyorsunuz bizi? Çık.
Allah sen yardım et ya Rabbi.
Ayağım gitti.
Operasyon tamamlandı Enver Bey. Dediğiniz gibi mineralde cesetleri de bulduk.
Seyirciler hazır mıyız?